Baudelaire, Paris Sıkıntısından bir bölüm. Kalabalıklar. Herkesin harcı değildir kalabalıkla yıkanmak. Bir sanattır kalabalıktan hoşlanmak. Bazı insanlar vardır, bir peri daha beşikteyken kılıktan kılığa girmenin, kalabalığa karışıp yüzünü maskeyle gizletmenin zevkini, eve duyulan kini ve yolculuk tutkusunu üfler kulaklarına. İşte yalnız o kişi gerçekleştirir kaynaşmayı insanlık hesabına. Çokluk, teklik. Etkin ve doğurgan bir şairin kaleminde birbirine eşit şeyler. Yalnızlığını doldurmayı bilmeyen, arı kovanı gibi işleyen bir kalabalıkta yalnız olmayı da bilmez. Bu eşsiz ayrıcalığın tadını yalnız şair çıkarır. İster kendi, ister bir başkası olur. Bir gövde arayan o eşsiz ruhlar gibi dilediğinde dilediği insanın kişiliğine girer. Şair için her şey, her şey açıktır. Bazı yerler ona kapalı görünmüşse girmek zahmetine katlanmıyor demektir. Yalnız ve düşünen gezgin adam bu evrensel kaynaşmadan özgün bir esriklik payı çıkarır kendine. Kitleyle kolayca evlenen kimse, kutu gibi kapalı bir bencilin, sümüklü böcek gibi kabuğuna çekilmiş bir tembelin asla tadamayacağı ateşli hazları tadar. Tüm uğraşları, tüm kıvançları, zamanın ve koşulların tüm yıkımlarını, yoksullukları benimser. İnsanların aşk dediği şey, bu tarifsiz şölenin, kendini bütünüyle şiir ve insanlığa yardım olarak adayan bir ruhun kutsal kahpeliği yanında, aniden beliren umulmayanın, gelip geçen bilinmeyenin yanında çok sınırlı, çok küçük, çok zayıf kalır. Hiç değil, o aptalca gururlarını bir an olsun kırmak için şu dünyanın mutlularına bazen onların mutluluklarından daha yüksek, daha büyük ve daha ince mutluluklar olduğunu öğretmek gerek. Yabancı ülkelere gidip topluluklar kuranlar, halk önderleri, dünyanın öbür ucuna sürgün gibi giden gönüllü rahipler kuşkusuz o gizemli esrikliklerinin bazılarını tattılar. Dehalarından yoğrulmuş o geniş ailenin bağrında, kıt kanaat sofuca yaşadıkları için onlara acıyanlara gülüyorlardır bazen de.